Bravo.
Hadi bakalım, hadi bakalım.
Aras bayağı oynuyor. Evet, ben de bilmiyordum.
Gördünüz mü ya?
Aa, ay, aa.
Suzan hocam çok pardon. Topumuz kaçtı da atar mısın sana zahmet?
Boş ver Barış hocam, onlar şimdi atamazlar. Sevmezler böyle şeyleri, anlamazlar.
Aa. Ne? Hocam alabilir miyim o topu? Lütfen. <clears throat> Hayır, siz bir saattir orada ne yapıyorsunuz? Biz daha iyisini yaparız. Hadi. Hayır. Evet, çıkar ayakkabılarını gel. Hadi.
Derin saçmalama.
Suzan hocam hadi.
Hocam korkma gel, yenmeyiz olur biter. Gel, gel, gel.
Ne? Korkmak mı? Kim korkuyor ya? Bir dakika.
Gel günlerini gösterelim onlara gel.
Hadi bakalım.
Hadi bakalım.
Geldim.
Hadi o zaman.
Evet, ne yapıyoruz?
Bu hastanede o şerefsizler.
Abi, Hisarönü Hastanesi'ne gelmişler namussuzlar.
Hadi buyurun.
Başlıyor muyuz?
Sizi bir özgüvenli gördüm.
Başlıyor muyuz?
Derin hocam nereden geliyor bu özgüven?
Ee, sizin nasıl alt edeceğimi çok iyi biliyorum demek ki.
Ha, öyle mi?
Bir şey daha biliyorum ama. Bugün o maça gidememek seni çok üzdü, farkındayım. Ama eğer istersen sen bir gün çok iyi bir baba olacaksın. Evet, ben hazırım.
Hadi başlayalım artık.
Hadi bakalım. Asıl takımın başına geçme vakti. Doktor randevun var.
Son bir tur. Ondan sonra geçeceğim, söz. Altıya beş. Andaç nerede Andaç? Andaç nasıl kaçırır bunu? Neyse, hadi başlıyoruz hocam.
Hadi başlayalım.
Hazır mıyız?
Evet.
Gazal Ergin buraya getirmişler. Nerede söyle?
Bir saniye hemen bakıyorum. Öyle bir hastamız yok.
Nerede ulan? Söyle! Gazal! Neredesin? Cihan! Çık lan dışarı şerefsiz!
Bu neydi şimdi?
Ne oluyor?
Silah sesi miydi o?
Gazal.
Her odaya, her kata bakın. Bulun lan namussuzları.
Nerede lan bunlar? Her yere bakın.
Hey, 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 sakin, sakin, sakin. Hey arkadaşlar.
Sakin indirin bunları arkadaşlar. Sakin.
Hey, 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 hey.
Sakin. Nerede lan o şerefsizler?
Sakin.
Gazal denen o namussuz, Cihan denen o şerefsiz nerede?
Ya hastane burası. İndirin şu silahları arkadaşlar. İkisi de ameliyattan çıktı ama silah ne ya? İndir şunları.
Hocam, Barış.
Çekil lan önümden. Alayınızı indiririm. Hiçbirinize acımam.
Ya indirirsin tamam abicim indirirsin. Önce şu silahı indir bir konuşalım sonra ne indiriyorsun indirirsin gene. Hadi abicim.
Öyle mi? Sen, sen mi kurtardın lan kızı?
Ben kurtardım lan. Ne var?
Aras, Aras.
Gel vur hadi vur.
Aras hayır. Aras hayır yapma sakın. Aras.
Gazal burada. Gazal!
Hayır yapamazsınız.
Aras.
Yok bir şey. Yok bir şey tamam. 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 Tamam.
Ben sedye almaya gidiyorum.
Sponge getir çabuk. Çabuk hızlı ol tamam.
Koş koş.
Tamam yok bir şey yok bir şey. Aras buradayım buradayım buradayım. Buradayım tamam. Tamam. Tamam git. Tamam yok bir şey buradayız. Buradayız. Buradayız.